Değişik değişik versiyonları var. Bu da değişik bir oyunu. Aha. Allah aynısı ha. Ha bak bunlarda numaralar. Öteki oynadığımda herkesin numarası 67 idi. Şimdi bunda nasılmış bakalım. Bu da bildiğiniz gibi Netflix'in Squid Game diye popüler bir dizisi var. Onundan alıntı var ya, Roblox yıkılıyor anasını satayım. Hep bu oyunlarla doldu. Bir tanesini izlemek isteyenler varsa önceki oyunlarda oynamıştık. Bakabilirler. Değişik bir versiyondu. Bunu da gördüm. Bir de oynayalım bakalım. Bayağı da kalabalık, ne olduğunu bilmiyoruz. Kapı açılıyor. Kapı açılıyor. Kapı aç. Ha, yolları gösteriyorlar. Selamlar abi. Selamlar abi. Ha. Oo bak bunlar aynı onu yapmış ha. Bak oyuna çıkılan renkli renkli yerler vardı dizide. Bu da aynısını yapmış. Beğendim beğendim. Güzel güzel. Dayı da bekliyor da ha. Dur tamam. Olay başlıyor. O.
Today we will be playing red light, green light.
Aha bak silahlar yukarıda.
When it says green light, you can walk.
3 dakika içinde oraya varacağız.
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Ha, oyun aynı atıyor. Eğer diyor yeşil derken geçer, kırmızıda yürürseniz ebenizin şeyini şeyden görürsünüz diyor.
Reach the end within the 3-minute timer to win.
Ölürsünüz diyor yani. Devam. Ha, bu değişikmiş ama. Öteki şarkıyı da söylüyordu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, oğlum bunu kolay aslında. Reline. Aa, öldü lan. Oğlum. Bunu da geçerim ben herhalde. Çabuk dönmezse bunu da geçerim. Aa geçtim tamam. Oo, ölüler de yarıda kalıyor. Ha güzel aslında. Kimlerin öldüğünü görmek güzel. Hadi bakalım. Evet üşenmedim. Şimdi geçtim. Aa şimdi bu sefer şey geldi. Üçgen geldi. Üçgen biraz daha kolay gibi. O, aynen biraz daha kolay gibi. Öteki zordu. Şemsiye falan gelse tamdan ben hep şey çıkacak sanıyorum ha. Yuvarlak çıkacak sanıyorum. En azından oyuna filme benzetmiş, diziye benzetmişler. Demin nasıl yapacağımı geç anladım. Yoksa geçecektim de. Tabii ki öyleydi. Acaba üçüncü oyun neydi? Üçüncü oyunu hiç anlamam. Herhalde misket oyunu muydu neydi? Ya misket oyunu ya cam bir yerde yürüme miydi? O biraz daha ilerlerdeydi galiba. Tamam hatırlamıyorum. Bakalım bu oyunu geçelim. Ver bakayım. Aa, bak cillop gibi çıktı. Ana karılar kızlar ölenler de var ha. Aa bu da öldü lan. Aa bu da öldü. Oo bu dünya ölen var lan. Aga be. Aga be. Öldürmüşler lan. Ha bu da gitmiş la. Aga be. Ebici ölmüş lan. Niye vurdun lan adamı? Yazık ya la. Buna mı biniyoruz? Ne yapıyoruz? Geçen buna mı biniyor?
Aa, gitgide azaldık. Ben neredeyim? Ha, buradayım. 38 numarasıyla. Ay ay. 38 numarasıyla devam ediyor reis. Bakalım bir. Evet bak. Şimdi evet, 3. oyun ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Şimdi önceden dizide şeydi. Yani bir tane bilye oyunu vardı. Bir tane camlı oyun vardı. 2. 2 de bu 4. Bir tane en son savunma yapmaydı 5. Ama bir oyun neydi? Dizide bir oyun vardı. Onu hatırlayamadım. Aha, ne oluyor lan? Oğlum kendi yürüyor benim adam. Aa tamam, ip çekme. Tamam. Dayı taktik verdiydi. Hatta öyle çektiler de. Bakalım biz yenebileceğiz mi? Eyvah, bu sadece bana da bağlı değil. Ötekilere de bağlı. Bayağı sıkıntı. Eğer AFK olan varsa.
We will be playing tug of war.
Aha.
You have been separated into two teams.
Ben neredeyim? İlk baştayım lan.
Your team must throw the other team over the edge in order to
Ölürsem de ilk gideceğim lan. Vay ananı be. Vay arkadaş be. Dur. Eyvah. Eyvah eyvah. Lan oğlum gidiyoruz lan. Gidiyoruz lan. Lan gidiyoruz. Çek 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 çek. Aa çektik. Böyleymiş lan. Yendik lan. Bir kere basmayacakmışsın. Sürekli basacakmışsın. Aha geçti. Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be. Hepsi öldü. Hepsi, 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 hepsi. Oy, 800 dolar birikmiş. Üçüncü oyunda geçtik ha. İyi. Şimdiki oyun bilye oyunu herhalde. Bilye oyunu. İkili takım kuracağız. Bilye oynayacağız. Bakalım onu nasıl yapacak. Aa bitti mi yoksa lan? Bir bakalım. Bitti herhalde. Belki de bitti. Çünkü adam bayağı azaldıydı. Biz kazandık. 800 dolar kazandık herhalde. Ha bak bir tane win. Aa bitmiş aga. 3 oyunu yapmışlar. 3 oyunu daha yetiştirememişler. Daha yeni oyun olabilir ya. Güzel oyundu. Sevdik. Kazandık. Win aldık. O kek bölümünü saymazsam bir kere daha denedik. O kadar da olur. Onu anlayamadım çünkü tam. Hemen çözemedim. Gecenin bir saati. Bu kadar olur anca. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.